Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselam ala Resulina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvizu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azimil kerim. Kıymetli seyircilerimiz, Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla bir haftamızı öyle böyle bir şekilde tamamladık efendim. Kim bilir bu bir hafta bir insanın ömrü içindeki bir hafta onun aleyhine veya lehine deliller oluşturmaktadır. Bizim halimiz Rahman'a ayandır, beyandır. Biz de bir ömrümüzü, ömrümüzün bir haftasını bir şekilde tamamladık. Kardeşler, büyüklerin yaptığı edebe göre davranırsak, onlar yaptıkları farz bir ibadetin de peşinden, bir faziletin peşinden, bir nafile ibadetin peşinden Allahu Teala'ya istiğfar ediyorlar. O ibadet anının bile hakkıyla, huzurla, Allah için tam hakkıyla geçmediğini düşünerek ibadetlerine istiğfar ediyorlar. Allahu Azimuşşan'ın azameti, celali ve cemali karşısında yapılan her şeyi küçük görüyorlar, noksan buluyorlar ve istiğfara sarılıyorlar. Ya farzın, faziletin, hayrın, güzelliğin içinde değil, gafletin içinde koşan nefislerimize ne düşer? Düşünürsek ona daha fazlasıyla öldürmüş olduğu bu zamanlara ve anlara istiğfar etmesi düşmektedir kardeşler. Bizler bir arifin dediği gibi diyor, kulun en güzel işlerinden bir tanesi istiğfar etmesidir.
Bizim kulluk ispatımızdır, kulluk vazifemizdir ve kulluğumuzun da tadıdır. Rahman'dan istemek, Rahim olan, Settar olan, Gaffar olan Mevla'dan affımızı istemek dünyada ve ahirette isteyeceğimiz en güzel bir şeydir kardeşler. Rabbimizin rahmetine sığınarak bugünkü dersimizi de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Yine İhya Ulumuddin isimli o ilim ve irfan hazinesindeyiz. Oradan bir miktar alıp paylaşmaya çalışıyoruz kardeşler. Hazreti İmam Gazali Hazretleri kalp üzerinde duruyordu. Konumuz kalbe ait ilimler, kalplerin halleri. O kalp dediğimiz şey hepimizde mevcut olmakla birlikte insanlar düşünmediklerinden, kullanmadıklarından diyor, gereklerini yapmadıklarından kalp olduğu halde yok hükmüne geliyor. En kıymetli yerimiz, hakikatimiz, cevherimiz, insanın aslı midesi değildir. İnsanın kıymeti midesindeki doldurmuş olduğu yiyeceklerde değildir diyor. İnsanın kıymeti kalbindekilerdir. Kalbindeki düşünce, kalbindeki sevgi, kalbindeki hedefler, arzular, beklentiler, sevgiler veya bunların tersi olan kötü şeyler Allah muhafaza bir insanın notu oluyor, kıymeti oluyor. Bunun için kalbimizi tanıtmayı öne alıyor Hazret, üzerinde çokça duruyor. Bugün de paylaşacağımız konu bir sebepler aleminde örnekle önümüze sunuluyor. İnsanlarda diyor peygamberlere verilen kalp, velilerde olan kalp, salihlerde olan kalp diğer insanda da varken o niye kullanıp da onunla hem dünyasını gördüğü bu müşahede ettiği alemi tanımak için bir de görülmeyen, baş gözüyle görülmeyen fakat kalp gözüyle görülecek hakikatlere, gayb alemi hakikat alemidir. Oralara insan niye bakamaz? Kendi ruhunu, kalbini, vicdanını niye tanımaz? Meleklere iman eder, meleklerle niye tanışmaz? Rabbim Allah der, Allah'ın bütün zerrelerde ve kürelerdeki tecellilerini niçin okumaz? Bunun sebeplerini araştırırken, bunun diyor 5 önemli sebebi var. Madde aleminden bir örnek veriyor. Kalbi bir aynaya benzetelim diyor kardeşler Hazreti İmam.
Bir ayna, esasında ne için ayna? İçine aksedecek hakikatleri, suretleri, şekilleri göstermek. Karşısına durduğu bir şeyi göstermek. Bir ayna niçin göstermez diyor. Aynadan hareketle kalbe gelecek şimdi. Aynanın diyor henüz maddesi ayna olacak, vazife görecek hale getirilmemiştir. Parlamamıştır, cilalanmamıştır. Ayna olmaya müsait değildir. Maddesi yeterli fakat işlenmemiş. Ham demire benzer. Maddesi demir olsun. Bundan sonra cilalarsak ayna olacak. 2. Onu görecek vaziyete getirdik. Aynamız oluştu. Cilası tamam ve ayna göstermeye müsait. Fakat ayna kirletilmişse üzerine çamur, pislik, katran onu kirletecek ne dökülmüş ise ayna paslıdır, kirlidir ve göstermeyecektir aynamız. Üçüncü sebep diyor kardeşler, aynamız gösterecek durumdadır. Fakat gösterilmesi gereken, görülmesi gereken tarafa ayna döndürülmemiş. Ve dolayısıyla bu aynada o istenen şey gözükmeyecektir. Dördüncü sebep diyor, niye suret gözükmüyor aynada? Ayna ile ayna var, suret de var, görülmesi gereken istenen bir şey var. Araya bir perde konmuş. Bir perde bu aynanın göstermesine engel oluyor. Bir de bu sebeple yahut insanın aynası var kardeşler, nereye döndüreceğini bilmiyor. Gösterilmesi gereken tarafa yönelmiyor ve aynasını tutmuyor. Ayna o hakikat olan, istenen o güzelliğin tarafına değil, başka taraflara yöneldiği için görmüyor. Hani bu anladığımız, gördüğümüz bir alemden misal veriyor ve diyor ki, işte kalp de böyledir. İnsanın kalbine aslında görülecek olan, kalbimizin görmesi gereken şey, Cenab-ı Hakk'ın bakın da görün dediği, kendinize bakın, içinizdeki rahmetimi görün diyor. Bismillah. Ve fi enfusikum efela tubsirun. İçinize bakmaz mısınız? İçinde de, içinizde de Allah'ın ayetleri var. Baksanıza, görsenize.
Yerlere göklere baktırıyor, yağan yağmura baktırıyor Mevlamız, esen rüzgara, zerrelere ve kürelere her birisine Rabbimiz bir sanat işlemiş, bir kudret tecellisi, okuyalım diye göz ve gönül verdiğini bize müjde ediyor, haber veriyor. Bizim bu kalbimizden istenen marifet, muhabbet, hakikat ilmini öğrenmek, tespit etmek. Bu kalbin içinde Allah'ın tecellileri, güzellikler yansıyacak. Bunun diyor göstermeme sebebi belki kalp henüz ham durumdadır. Madeni var, henüz daha olgunlaşmamış, parlamamış, açılmamış. Çocuğun kalbi böyledir diyor. Çocuğun kalbi böyledir. Çocuk ileride kalbini kullanmaya, onunla hakikatleri fark etmeye, seyretmeye, görmeye, idrak etmeye başlayacak. Ancak Hazretin çocuk dediği yaş büluğa kadar sürüyor. Büluğdan sonra diyor insan kalbinin çalışması gerekir. Bu devirde öyle durumlar var ki kardeşler, 60 yaşında, 70 yaşında henüz kalbini, kalp cevherini hiç kullanmamış. Elini çok kullanmış, kulaklarını çok kullanmış, aklını midesi için, menfaatı için, şehvetleri için nefsimiz çok kullandı. Dünyayı ve imkanları, eşyayı 60 sene az mı kardeşler? 70 sene gece gündüz denen en büyük tecellileri gördüğü halde kalbini hiç kullanmadı. Sanki çocuk gibi oldu. Kalbini kullanmayan insan büluğa eremiyor. Hakikate eremediğinden büluğa ermemiş oluyor. Diyor, keşke o çocukluk 15'e 14'e büluğa kadar çocukluğa tamam razıyız ama kaç yaşına gelmişiz hala çocukluğumuz devam etmesi de ayrıca üzülecek bir şeydir kardeşler. Sonra insanın kalbi niye hakikati görmez, Allah'ın muradını anlamaz, okunan ayeti anlamaz, içindeki ibreti görmez? Kaç tane ayet, binlerce ayet kardeşler, insanlık aleminde yaşanan olayları, helak edilen insanları ve kavimlerinin tablosunu çiziyor. Kıssasını anlatıyor. Başına neler geldiğini söylüyor Rabbimiz. Mücrimlerin, müşriklerin, münafıkların, aşırı derecede isyana dalanların nelere maruz kaldığını Kur'an tablosu bize açıklıyor. Kur'an Hakim gözümüzün önüne seriyor. Bizim kalbimiz onları göremiyor. Önünde bir kainat 24 saat dolaştırılıyor. İçinde ne olaylar var okuyamıyor. Allah'ın Kur'an ayetlerini de, kainat ayetlerini de bu kalp niye anlamıyor? Kirlendiği için deniyor.
Bir kalp kirlenebiliyor kardeşler. Alemlere rahmet Efendimiz Aleyhisselam, insan bir günah işlediği zaman, bir günah, bir gıybet, bir haset, bir kibir, bir kin, bir yalan, aşırı bütün haddi aşmış işlerimiz kalbe bir leke oluyor. Kalbe bir leke koyduk. Eğer o hemen temizlenirse, tamam, aynanın üzerine bir çamur yapıştı, kalbin üzerine bir günah yapıştı, yapıldı. Hemen peşinden temizledik, ayna gösterecek durumda kaldı. Ama diyor insan o noktanın üzerine bir nokta daha korsa, bir kir daha atıldı. Tertemiz aynaya bir kir daha atıldı. Ayna üstten aşağı bütün tarafıyla kardeşler, ne kadar büyüklüğünde bir ayna ise her taraf siyahlandı. Nokta nokta nokta. Biraz sonra ayna ortadan kalkıyor. Orası bir çamur gibi duvar oluyor ve kapanıyor. Subhanallah, işte kirlenen bir kalp böyle kapanırsa, kirleri temizlenmezse bu kalp göstermez buyuruyor. Bu kalp bir şeyi göstermez. Bunun için eğer şeytanlar insanoğlunun kalplerini sarmasalardı, şeytanlar, hadisi şerifte geçiyor kardeşler. İmam Ahmed bin Hanbel naklediyor bu hadisi. Eğer insanların kalplerini şeytanlar kirletmeselerdi, çevirip onlara şehvetleri, süsleri, eğlenceyi tatlı gösteriyor, süslüyor, sevdiriyor, özendiriyor, hayret ettiriyor, peşine koşturuyor ve o çirkinliklerin içine bulandırıyor ve kirletiyor. Böyle olmasaydı kalpleri lenazaru ila melekuti semai, semanın melekutuna, hakikatine, rahmeti ilahiyeye, kudrete bakarlardı. Her eşyada, eşyanın önünde de, içinde de, sonunda da kalbi açık aşıklar demişler. Birisi demiş ben neye bakmış isem, kalbin temizliğine bakın. O şeyin önünde huvel evvelu, evvel olan, her şeyden evvel olan Allah'ı gördüm demiş. Bir kalbi açık aşık demiş ki ben her neye baksam o şeyin içinde Allah'ı gördüm. Huvel batinu, gizli olan, bütün varlıklarda tecellisiyle gizli olan da Allah'tır. Onu gördüm diyor. Batın olan, her şeyin batınında, iç aleminde Allah'ın zatını müşahede ettim demiş.
Bir kalbi temiz olan zat, ben hangi şeye baktı isem onun peşinde, onun faniliğini, bir varlık olduğunu ve peşinden onu yaratanı gördüm. Rahmetini, kudretini, bazı alimler demişler ki zatını müşahede ettim diyorlar. Bütün bu halleri de bir büyük Nakşibendi arifine sormuşlar. Bazı aşıklar böyle dedi, bazıları ben Allah'ı her şeyin içinde tecellisini gördüm. Her şeyin sonunda Rabbimin tecellisini gördüm. Bu nedendir efendim demişler. Hallerin farklılığından, o halde, bu halde, şu halde insanlar farklı cümleler kullanmıştır. Hepsi doğrudur. Hepsi kendi makamına göre bir söz söylemiştir. Şimdi biz de bu dünyanın, eşyanın, varlıkların önünde duruyoruz, içine giriyoruz, sonunu görüyoruz. Hiçbir yerinde bir zikre geçmezsek, Cenab-ı Hakk'ın oradaki hikmetini, kudretini, esmasının bir tecellisi var. Öldürürse ona uygun bir tecelli, hayat veriyor bir tecelli, yaşatıyor, devam ettiriyor. El Hayyul Kayyum olan Allah'ımız yerleri gökleri sevk ve idare ediyor, ayakta tutuyor, hayatta tutuyor. Biz hayatta bir müminsek, aklımız başımızda ise bu kalbimiz bu dersin için okumuyor. Bu ayeti, bu tecelliyi kardeşler, yediğimiz meyvelerde görenler var. İçtiğimiz suda Allah'ın rahmetini görenler, hayret edenler, hayran olanlar var. Biz sadece baş gözüyle baktık, temiz bir su ise içtik bıraktık. Bunun içinde ve sonunda alacak dersleri Allah bu suyu sadece bir ayet olarak bize tanıtırken beni tanıtır demek istiyor. Bizim gözlerimiz gördü, ağzımız içti, damağımız tattı, midemiz su ile doldu fakat kalbimiz marifetle, edeple dolmadı. Yani bir noksanımız var. Kalbimiz kirlendi de göstermiyor, görmüyor oldu kardeşler. Ne olur? Şu kalbimiz ölümle, ateşle, cehennemle diyor yıkanmadan önce ey müminler kalbinizi tövbe suyu ile yıkayın. İbret almaya başlayın. Kalbinizin içinden ne güzellikler saklı olduğunu fark edeceksiniz. Bunu bir gündeminize alın. Böyle bir derdiniz olsun diyor. Kalbim açık mı, kapalı mı, ölü mü, diri mi, temiz mi, kirli mi? Düşünün diyor büyükler. Hazreti İmam diyor ki, kalp yine eğer hakikatinden, hedefinden koptu da Mevlasına aşık olacak bir kalp ters tarafa yöneltildi ise nereye? Mideye.
Şehvetine, şöhretine, eğlencesine, dünyada kendine göre çok şeyler de var. Gel bana, al beni, benim ol diyen şeylere matluba çevrilmedi kalp. Asıl aranacak şeye, mahbuba çevrilmedi. Asıl sevilecek kimseye, maksuda çevrilmedi. Asıl hedefe. Ama bir yöne de döndü. Koptu diyor. Ayna ters çevrildi. Çiçek burada, güzellik burada, bahçe burada. Ayna ağaçlara, taşlara, vadilere bakıyor. Bahçeden aynayı uzaklaştırdık. Kalbi de uzaklaştıranlar kalbinde onları göremeyecekler. Araya perde gelirse de insan görmüyor. Kardeşler, bütün perdeler, Cenab-ı Hakk'ın yasak ettiği haramlar hepsi bizim kalbimize perdedir. Söz, fiil, amel hangisi ki alemlerin Rabbi, kalbimizin sahibi diyor ki bunu yapmayın. Bu ateştir, bu karanlıktır, bu sizi öldürür. Vallahi kim yapsa perde oluyor. Perdenizi çoğaltmayın, kalınlaştırmayın. Perde üstüne perde, günah üstüne günah, şehvet üstüne şehvet. Vallahi bunu ahirete bırakırsak bu perde ahirette açılacak. Bismillah. Ve keşefna gıtâke febasarukel yevme hadid. Mevlamız o gün herkese diyecek. Özellikle gafil insan bunu çok iyi anlayacak. Bugün kalbinden perdeni kaldırdık. O seni saran perdeler, şehvet perdesi, şöhret perdesi, süslenme perdesi, ne yerim ne içerim perdesi. Beden, bedenin ihtiyaçlarını ibadetlerden öne alıp mide derdine düşme perdesi. Adetlerimiz, boşuna korkularımız, insanlara rağbetimiz, dünya beklentilerimiz. Bizim kalbimizin bunlar gıdası değil ki, hepsi perdesi. Ve taklitler, körü körüne bazı fikirlere saplanmalar ve bunlara ait şeyler bir insanın kalbine böyle kalın bir perde oluyor. Burası kalp, burada hakikat, arada perde var, göstermez diyor kardeşler. Yine bir insanın kalbini nereye kullanacağını, ben kimi seveceğim, ben neyin peşine düşeceğim, neyin derdiyle dertlenip de gecemi gündüzümü ona kullanacağım diye ters bir sevgili seçmişse, Mevlasının yerine 24 saat dünya zikri çekiyor ve dünyayı biricik hedef haline getirmiş. Dünya ve içindeki şeyler. Aslında dünya ne yapsın? O bizim nefsimizin hevasıdır. Nefsin hevasına kalbi yönelttiğimiz zaman Mevlasının diyor safasını kaybeder.
Nefsin hevası kalbin safasını giderir. Rabbini tanımayı unutturur. İnsanı öldürür. Allah'ım ölmeden önce bizi dirilt. Öldükten sonra dirilteceğini vaat ediyor Rabbimiz ama herkesi diriltecek. Vel ba'su ba'del mevti hakkun. Evet, ölmeden önce dirilmek kalbin uyanmasıdır. Uykudan uyanır gibi gözünü aleme artık görerek açmasıdır. Ya Rabbi, bu perdeler önümüzde, sağımızda, solumuzda. Fakat bütün perdeleri de kaldıracak, onu sevgiyle, aşk ile yakacak ve bizi kurtaracak olan sensin. Allah'ım bizim kalbimize de merhamet buyur. Bize de acı, bizi de kendine sevk et. Aklımızı, kalbimizi, ruhumuzu Ya Rabbi hakikate yönelt, hakikati idrak ettir. Allah'ımız bu güzel işte de cümlemizi muvaffak eylesin kardeşlerim.